Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Ekrandaki grafiğe iyi bak. Sence fiyat buradan yukarı mı devam eder, yoksa sert bir dönüş mü gelir? Tahminin için sana beş saniye veriyorum. Hazır mısın? Başlıyor. Şimdi grafiğe indikatörleri ekleyelim. Şimdi daha net görülüyor, değil mi? Fiyat, uzun süredir dokunmadığı yükselen trend çizgisini sonunda kırmış durumda. Bu kırılma ilk bakışta küçük gibi görünse de aslında piyasanın yön değiştirdiğinin en net sinyalidir. Stokastik R S I tarafında ise satış sinyali net bir şekilde gelmiş. Peki gerçekte ne olmuş, hadi bakalım. Tahmin edildiği gibi hisse düşmeye devam etmiş. Senin tahminin neydi? Yorumda yaz. Bakalım doğru bilen kaç kişi çıkacak?